Bakalım 50 şınav çekebilecek miyiz? 2. 2 de şu plastik mi? Bir dakika. Devam. Anasını satayım, kaydım düştüm. Anasını sikeyim kayıyor. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Sanki bir daha diyeceğim. 51, 52, 3.